Şimdi yapacağımız İHA'nın öncelikli olarak isterlerini konuşmamız gerekiyor demiştik. Burada bizim düşündüğümüz bu öncelikli İHA'nın e, olası isterleri bizim için ne olabilir? Bunları düşünelim. Şimdi genel olarak hani detay e, değerlerle konuşmadan önce bu İHA'nın görevi ne olacak bizim için?
Onun
Bir eğitim uçağı değil mi? Eğitim uçağı. Yani pilotluk eğitimi verilecek. Bir kişi bunda çok stabil bir şekilde, yavaş bir şekilde, mesela hızlı bir uçak olursa adam göremez zaten bile. Ya zaten daha yeni ilerletiyor pilotluğunu. İyi bir uçak şey olmaz yani. Deneyim olmaz. O zaman yavaş uçacak. Daha sonra değerlere geçeceğiz. Yani yavaş neye göre? Yani yirmi metre bölü saniye yavaş olabilir. otuz metre bölü saniye, on metre bölü saniye neye göre? Değerlerle de konuşacağız ama şimdi genel sözlü olarak bir düşünelim. Beyin fırtınası yapalım. Yavaş uçması iyi olur.
Seninki de açık.
Kolay takip eder. Stabil olsun. Kolay orası burası dönmesin. Yani uçak böyle takla atmasın, şey yapmasın, kendini bırakmasın. Adam belki gazı kapatacak, şey yapacak ya da yanlış bir komut verecek. Mesela hemen e, mesela stick'i çekti. Mesela roll yaptırmak istedi, tamam mı uçağa? Kolay yaptıramaz. Bunu bir şekilde sağlayacağız. Çünkü bu bir eğitim uçağı. Daha sonrasında aşırı uzun uçmasına gerek yok ama beş dakikada uçmasın hocam. Yani adam eğitim alıyor değil mi? Eğitim alan adam pratiğe ihtiyacı var. O zaman uzun bir uçuş süremiz de olsun. Bunu da bir tahmini düşünmemiz gerekiyor. Bunun haricinde bu uçağın uçuş irtifası gözle uçuracağız. F P V falan bir sistemimiz yok. Yani bu da yüz metre, taş çatlasın iki yüz metre olur ki yüz metre seksen metre falan olması lazım. Bu değerlerde kaybetmeyiz. Bunun haricinde mesela neler olabilir? Bizim yapacağımız tasarımda işte aviyonikleri, tasarımı değiştirecek faktörlerden aklıma gelen bunlar şu anda. Tasarım sürecinde de konuşabiliriz. Şimdi bunları daha değerlerle yazmamız lazım. Tamam, yani güzel uçacak gibi bırakamayız. Yavaş uçacak gibi bırakamayız. Bir değer belirlememiz lazım. Şimdi burada mesela atıyorum şimdi mesela, e, Ebu Bekir'e sorsam mesela kaç metre bölü saniye uçması lazım? Bir fikrin olabilir mi mesela? Ne dersin?
Yani diyemem şu an.
Ha, çünkü daha öncesinde hani yani şimdi şöyle hem canlandıramadığın için hem de daha öncesinde bir bilgin olmadığı için. Ya bu onunla ilgili bir şey. Şimdi ben düşünüyorum. Bizim yapmış olduğumuz daha önceki İHA'larda abi on üç metre bölü saniye, on beş metre bölü saniye uçuyorduk. Bu cruise speed'i. Yani uçağın şöyle her zaman bir uçak resmimizin olması lazım. Ee, şöyle çizebilir miyim? Şöyle. Şimdi uçağımızın havada F net'inin, tamam mı? Sıfır olduğunu düşünün. Yani ne oluyor? Hiçbir hızlanması yok. Şey, e, sabit bir hızda. Hiçbir ivmelenmesi yok. Yani uçağın bir ağırlık vektörü var. Ee, Aynen öyle.
Lift, drag.
Lift kuvveti var.
Drag ve thrust.
Arkaya doğru drag var. Aynen öne doğru thrust var. Şimdi thrust kuvvetini dragla eşit olduğunu düşünün. Lift de ağırlıkla. Ne olmuş olacak? Uçak stabil havada. Hiçbir net kuvvet olmadan, yani hiçbir ivmelenme olmadan belli bir hızla gidecek. İşte bu hızı bu uçağın cruise speed olmuş oluyor. Seyir hızı yani cruise, seyir hızı.
Baktın mı?
E bizim burada belirleyeceğimiz hız da o şu anda. Çünkü farklı hızlar var.
Sen daha var mı?
Farklı teller var. Mesela stall hızı var. Ne demek stall hızı?
O güzel takımı olmaz. Ben beyaz bir
Uçağın havada bir tutunma var değil mi? Yani bir aslında suda yüzerken bizim hani o şey yaparız.
Bana
O da havada akıyor aslında. İkisi de bir akışkan. Ve orada kanatları tutunuyor yani.
bir yerde vardı ya.
Havaya tutunuyor.
Çok şey Patek'e aynen.
Suda yüzen bir gemi gibi düşün.
yüz yirmi iki metre iki set alırım.
Havada tutunarak kaldırma kuvveti oluşturuyor. Ama öyle bir an olabilir ki farklı nedenlerden dolayı bu tutunmayı kaybeder.
Evet abi. Ama lazım.
Bu da stall'a düşmek denir.
Olsa gideriz ya. Fark etmez.
Mesela bu nasıl olabilir?
Gidelim. Patek'in Yo yo içeri gidelim.
Çok fazla uçak açı yaparsa gelen hava, şu airfoil'e düşünün.
Patek'in biraz olsun. Aynısını zaten
Bunların internette videoları var. Oralardan bakabilirsiniz. Gelip akıyor ya.
Aynı
Burada aslında hava buraya da tutunmuş oluyor değil mi? Yoksa burada mesela geldi. Hiç alakası yok, gidiyorum ben de. Ama niye burada tutunuyor? Bir tutunma işte e, adezyon oluyor değil mi? Bir tutunma var yani. Ya da işte basınçtan dolayı vesaire tutuna bir şey var. Böyle akıyor yani normalde. Laminer bir akım değil mi? Düzgün bir akım buradan gidiyor. Ama buradan tutunamaya başlayınca bu açı çok fazla olduğundan dolayı bir boşluk var gibi düşün yani.
Tamam gel.
Artık o kadar fazla ki tamam mı?
Süslemeler olmaz mı?
Akıyor gidiyor. Buraya tutunamıyor. Burada bir hava dağınıksızlaşıyor. Türbülansa girmiş oluyor burada. Kararsızlaşıyor yani.
Şey değil, elektronik sistem.
Düz bir yapı yok. İşte burada stall'a girmiş oluyor mesela. Bu ne oldu? Bu açıdan dolayı oldu.
Bilmiyorum.
Bunun nedeni mesela açıydı.
Derken
Şu kapının diye açılıyor mu?
Hücum açısıydı. Ee, başka neden dolayı olabilir mesela? Hızından dolayı. Mesela uçak o kadar yavaşlar ki gelen hava
Gerekli bir tane
Ama
ee, yine yani tutunamıyor deriz.
Şu.
Çok düşer hızı. O zaman yine uçak stall'a girer. Biz de mesela pilotlukta işte uçak kullanırken veya otopilot işte parametre atarken bu iki şey bizim için kritik olacak. Yani o stall hızından daha altına düşeceği bir hızda olmaması lazım. ArduPilot da bunu yapıyor işte, stall prevention'ı var. O hıza gelince farklı manevralar yapıyor. Atıyorum. Adam birden kendini pitch down yaptırıyor. T E X kontrolcüsü var. Total Energy Conversion System. Diyor ki benim diyor şu anda yüksekliğim bu. Şöyle bir enerjim var. Ben diyor şu kadar açılırsam şu kadar kinetik enerjim olur. Şöyle bir hıza ulaşırım diyor. Bak şimdi. Oradan açı hesaplıyor. Ben diyor şöyle bir dalayım diyor. Dalıyor ve kurtarıyor kendini. Stall prevention yapmış oluyor. Şimdi e, biz de o anlamda hız o şey etkili. İkili açı. Yine mesela hem pilotlukta gözle bunu şey yapmış olacağız, ayarlamış olacağız. ArduPilot'a değer girerken de pitch min max değerlerimiz var, tamam mı? Ve trim değerlerimiz var. Bu uçağın yazılımsal olarak minimum maksimum açı değerlerini vermiş oluyoruz. Mesela max işte pozitif on derece dedim, tamam mı?
Rüzgar çıktı on iki oldu, adam kontrolsüz ona çekiyor. Ya da pilot çekiyor stick'i, ondan daha fazla gitmiyor. Mesela H V D A modu, tamam mı bu? Farklı modlar değişebilir ya. Açıyı da o şekilde oradan sınırlamış oluyoruz. Yani ne yapmış oluyoruz? Bu aerodinamiksel sınırlamaları biz yazılımımıza, yani işte pilot olarak kafamıza gömüyoruz ki o kurallara tabi bir şekilde devam etmiş oluyoruz.
Biliyorsun benim kardeşlerim sözü var.
Uçağımızın isterlerinde şu hızı konuşmuş olduk yani. Konumuz şurada hızdı, hızın önemiydi, hızın belirlenmesiydi ve yanlış belirlenen zaman oluşacak durumlardı.
Evet. Kardeşlerim sözü var. Üsküdar'da şeyde İstanbul'da Üsküdar Belediyesi'nde eğitimci var.
Nedeniyle bir şeydi. Burada nereden girmiştik? Stall hızına girmiştik.
Ya ya.
Ondan önce cruise speed diyelim. Ve burada da cruise speed'i belirlemeye çalışıyorduk.
Şu anda eski Üsküdar Belediyesi'nde eğitimci.
Aslında şunu da aslında anlatmış olduk. Stall hızını da aslında belirlemiş olmak. Öyle de bir mevzumuz var.
Zaten çok fazla konuştuk.
Çünkü stall hızını da değiştirebiliyoruz tasarım olarak ve o da bizim isterlerimiz arasında olabilir.
Osmaniye'ye falan falan çıkardı. Onları da aldım.
Ne anlamda? TÜBİTAK İHA'da diyorsun ki top bırakacağım, görüntü alacağım ve çok yavaş uçmak istiyorum.
Şu an şey yapacağım. Yönetmenin yanında görevli Kanarya'nın Hatta yönetmenin çıkaracağım sekizinci yapacağım.
Tasarımcıya bunu iletiyorsun. Adam diyor ki ben diyor stall hızımı diyor, diyor yüksek tutmamam lazım.
Yirmi yapacağım.
Yani peki bu nasıl değişecek? Yani abi cruise dedik, cruise gidiyordu. E, stall ne alaka?
Bazen şeyde uğraşabilirsin.
Yani hep cruise'da gitmiyor muyuz?
Bir üç kişi, dört kişi, beş kişiden fazla bilmem ne uğraşabilirsin.
Böyle bir şey gelebilir aklınıza.
Ben şu an burada uğraşıyorum.
Cruise bu şekilde en verimli bu uçağın gideceği hız olmuş oluyor.
Raporu gördün mü?
Ama biz bu uçağı misal biraz daha alfasını arttırıp, yani uçağı böyle biraz kaldırıp, tamam mı?
Bunu inceleyelim.
Mesela flapleri vardır belki, tamam mı? Flaplerini açıp daha fazla kaldırma kuvveti oluşturup daha düşük bir hızla sürebiliriz.
Şey, maliyetli olması bizi daha iyi bizim için.
Ama bu bundan nasıl farklı olur? Bu en verimli şekilde olmuş olur. Orada verimsizleşirsin.
O malzeme.
Daha fazla drag kuvvetiyle birlikte o lifti almış olursun.
Evet, vallahi bak.
Ondan dolayı da e, biz o cruise speed'e gitmeye gayret etmiş oluyoruz. Ama stall hızı da onu düşünerekten farklı anlık durumlar için mesela o görüntü alma gibi falan e, düşünebiliriz yani nedir ve ne kadar yavaşlayabilirim o şey için.
Bak ama bak ama sözümü ver. Benim gelimizin yıkılırsa pastırmalı sucuk yumurta.
Beraber
Yani topu bırakırken adam öyle yavaşlar, stola da düşmeden bırakabilir. Onu demek istedim. Şimdi burada mesela değer olarak ne düşünebiliriz dedik.
Ne haber Ahmet? İyi takılıyorum.
İşte dedim ya on üç on beş bizim şeylerde olabilir diye.
Buradan mı devam edeyim?
Bir trainer'da yavaş uçması bizim için o en düşük iyidir. Yani beş metre bölü saniye bile uçsa kumandalı araba sürüyormuş gibi uçak sürsen çok güzel olurdu herhalde. Adam yani çok kolay öğrenirdi. Ama belli bir sınırımız var yani. O kadar her istediğimizi yapamıyoruz. Burada ama bizim gidebileceğimiz abi on bir metre bölü saniye gibi hızlar olabilir. Yani böyle bir trainer'ı mümkün yaparız. Ve çok da tadından yenmez. Mis gibi havada öyle asılı kalmış giden bir şey gibi çok kolay da öğrenecek bir olur. Ya burada biz on bir metre bölü saniye şey olabilir bizim için.
yüz tane program değiştirdik sanırım.
E, ister bir hız olabilir.
Kim
İrtifa konuştuğumuz neydi?
Beş dört saatte kırk kilometre.
Ee, seksen metre, yüz metre dedik. Ama bu bizim için aslında asıl önemli şey değil. Çünkü İHA ya böyle uçarken kanat lan ben kaç metredeyim diye bakmıyor.
Yani kim yaptı bilmiyorum ama benim bölümün canı sıkıldı.
Onun için önemli olan şey ne? Aslında havanın yapısı, yoğunluğu.
Sabahtan
Aslında ondan dolayı onun yani yoğunluk bilgisine karşı gelecek, yani deniz seviyesinden yüksekliği değiştiriyor ya yoğunluğunu. Aslında odur. Yani sen seksen metre Hakkari'de Bir dağın tepesinde uçurmanla Heh, Antalya'da sahilde uçurman aynı şey değil.
Antalya'daki farklı.
Antalya'da bin metrede uçur. Aynı şey denk gelecek. Hatta daha şeyi. Hakkari kaç metre rakım. Bizim için burada ama e, şöyle söyleyeyim. Bu pratik şey bir bilgi. Mesela cidden Hakkari'de falan operasyon yapacak dronlar, İHA'larda bunlar çok değişiyor. Harbi yüksek. Yoğunluk bayağı inceliyor. Adam tasarımcı onu harbi düşünmesi gereken bir mevzu. Bizim işte Ankara'dır, işte deniz kenarında şey yaptık falan. Çok genel yaptığımız bu İHA'larda çok düşüneceğimiz bir şey yok ama zaten sen onu şey yaparken, e, tasarımını yaparken hem ister formülden hesapla liftin ne olacak, ister X F'lere sok. Sen hep orada bir yoğunluk giriyorsun zaten. Yani yoğunluğu umursamayın demedim. Çok e, o Hakkari'dekiler ekstrem oluyor. O zaman şey yapmış oluruz. Burada yani çok şey değil ama şey yazmış olabiliriz yani. Şey mi bilgisi olarak seksen yüz metre uçuş irtifamız. Hani bir kendimiz bilmiş olalım. Başka ne demiştik?
Uçuş süresi.
Uçuş süresi. Aynen. Çok güzel. Şimdi abi uçuş süresi beş dakika uçmasın hocam. beş dakika çok az. on dakika tatmin eder. Tamam mı? Ya bu çok ıı, şey bir konu zaten. Yani kullandığın pilden motoruna, pervanene birçok şey bunu değiştirecek bir şey ama on dakikayı yaparız. Tatmin edebilir. Ama on dakika bizim için iyi bir hedef değil. on dakika yaparsak o iyi bir şey yaptık demeyelim. Yani on dakika uçsun zaten, anladın mı? on dakika uçsun. on dakika uçmuyorsa yaptığımız bir İHA şöyle sıkıntıdır. Burada bizim hedefimiz on beş olsun. on beş güzeldir. Ya on beş zaten şöyle. Biz zaten bu long range uçurmayacağız. Yani benim için sıkıntı değil. on dakika uçsun indireyim. Pilini değiştireyim. Bir daha atayım.
Aynen.
Yani ben tek seferde bir yere gitme gibi bir hedefim yok. Bu benim için böyle bir ister değil ama <coughs> ne istemiyorum? Abi pili bitti ötüyor indir. Abi pili bitti ötüyor indir. Olmaz. Adam aldı mı bir sürsün ya. on beş dakika güzel tatmin eder. on beş dakika.
on beş dakika olur.
Aynen bir elin alışır yani. on beş dakikalık bir süresi olsun. Başka burada bizim için önemli ne neler olabilir? Şimdi kullanımla ilgili şeyler olabilir. Mesela nedir? Maliyet. Bu da olabilir. Adam der ki benim maliyetim kısıtlı. Ben şu kadar bütçem var. Bunun altına olacak der. Maliyet de önemli. Şimdi biz bizim hani net işte abi atıyorum mesela yüz liramız var, yüz lirayla İHA yapmaya çalışıyoruz gibi bir şeyimiz olmadığı için net bir rakam girmeyelim ama maliyeti düşük diyebiliriz yani.
Aynen.
Düşük maliyet. Yani onun için mesela Kaan mesela gelip şey deme, demesin mesela abi kompozit boru kullanalım. Abi, kompozit boru çok pahalı. Yani bizim için baktığımız mesela fiyat atıyorum yüz lira şu. E çıta sekiz lira. Çıtayla yetiyordur belki de. Yani hep kafa orada olması lazım. Ucuz yapmamız lazım. İşte köpükler. Birçok farklı köpük var. X P S, E P S, E P P. Şu köpük Bloğu yüze yetmiş, on beş liradır, yirmi liradır. E P P alacak olsak beş yüz liradır, altı yüz yedi yüz liradır. Ki tek de böyle alamıyorsun, küp şeklinde alıyorsun, bin beş yüz lira. Çok pahalı. Yani çok mu sağlam? Evet. Adam üzerine çıkıyor, hiçbir şey olmuyor köpüğe. Aşırı sağlam bir köpük.
Enteresan.
Aynen. Ama ihtiyacımız bu görüyor. Yani maliyet bizim için önemli. Niye? Bu bir eğitim uçağı. Kırdığı zaman mesela bir adam şu adamların yaptığı uçakla eğitim yapsak, kırsak kaç bin lira? Şunu yapsak neye üzülürüz biliyor musunuz? Birazcık emeğimiz olacak, ona üzülürüz. Ki bunu da Allah'ın izniyle seri üretim gibi tak tak yapınca çok da şey yapmayacağız yani. Ee, umursamayacağız. Ya biri tak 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 üreteceğimiz için. Ya şimdi şöyle düşün. Adamlar şunun bir tane parçasına kaç saat ayırıyor. Sen burada tüm uçağa ne kadar zaman ayırıyorsun? Çok daha basit bir uçak o anlamda. Şimdi onun dışında
Manevra kabiliyeti falan olabilir.
evet. Şimdi bak manevra kabiliyetinde aslında manevra yapmamasını istiyoruz. Yani mesela savaşan İHA'da olsa savaşan İHA'da olsa derim ki ya abi ben bir koyacağım çok iyi manevra yapabilsin.
Aynen. Sağ, stabil olmasını istiyoruz. Aynen.
Ama bunu da yapmasın. Yapmasın. Mesela Palamut eli çarptı, bir şey oldu, yanlış zannetti. Gaz yerine başka bir şey çarptı falan, tamam mı? Uçağı böyle şey yapıyor. Çekiyor falan. Onu yapmaması lazım. Eğitim uçağında. Ondan dolayı manevrada özel bir isterimiz yok ama dediğin gibi stabil olsun. Aslında aynen doğru dediğin gibi stabil olması. Stabil uçması bizim isterimiz olabilir. Buna uygun artık kanat e, farklı, C G'nin lokasyonu farklı, bunu bunun, bunun değiştirdiği şeyler var. Ondan dolayı bunu da yazabiliriz. Onun dışında kullanım kolaylığı olabilir. Ne demek istiyorum? Mesela bu uçakta onunla ilgili çok büyük sıkıntılarımız var. Yapılan üretim teknikleri ve işçilikle ilgili olarak kullanımı e, çok sürdürülebilir bir uçak değil bu. Ne demek istiyorum? Mesela bir verebilir misiniz? Şimdi mesela mesela bu köpük hiç iyi bir köpük değil. Bu e, nereden aldığını hatırlamıyorum da. Tam aynen inşaat, bak bak içini görüyor musun?
İnşaattan alınmış gibi.
Hiç yapışkan dolgu maddesi yoksa parçalıyor direkt kendini. Bu bir İHA için yanlış seçim olmuş bunu yaparken. Bizde mesela işte şu köpük mesela ee, şimdi şöyle. Bu X P S miydi Ahmet?
Hatırlamıyorum.
Ben de karıştırıyorum maviyle. Onur, bu X P S miydi?
Aha.
Mavi neydi?
O da X P S.
Şey E P S hangisiydi?
E P S topaklı olan.
Ha şu mu E P S?
Evet.
Ha tamam. Bu çok önemli bilgi. <laughs> Yani E P S şöyle yakın göstereyim o zaman. Demek ki bunu çok tercih etmememiz lazım. E P S. Şu ise bak X P S daha küçük küçük böyle parçalarda ve daha zor kırılıyor. Bir de bu hani çok aşırı bir esnemesi yok.
Abi biz gidiyoruz ya.
Kırıldığı zaman Tık yani birden kırılıyor. Yani amorf gibi, böyle cam gibi. Ona benziyor yani biraz daha. Ama mesela o dediğim E P P köpük. Bak bu değil, bu E P S.
Zaten çok güzel ya.
E P P köpük var. O çok esnek bir köpük. Mesela elliye yüz, elli, şey, yetmişe yüz bir bloğu koyalım şuraya. beş santim kalınlığında. Biri buraya otursun. Biri de buraya otursun mesela. İnanın bu köpük böyle gelir. Şöyle.
Direkt yanına koyabiliyor.
Belki yine kırılmaz.
Hı?
Ya da kırılacaksa bile şurada artık çatlar. Hatta çatlamaz, deforme olabilir.
Uçağın
Öyle bir yapısı var. İşte bu da malzeme ilmiyle ilgili. Bu da çok önemli bir konu. Malzemelerin işte bunların esnekliğidir.
her bir şey
Ha, esnekliği aslında
Farklı farklı
var ya, kesik geçebiliyor.
sıkıntılı bir şey değil mi? Sonuçta
Her bir kesik
esnek olması mı?
şeyini bozuyor.
santime, her bir kalın çizdiği
Bu işte senin aslında kullanacağın yere göre değişiyor.
Şeyini bozmuyor. Mesela diyelim ki kırılmayacak fakat şeklini bozdu.
santim içerisindeki zaten bir santim geliyor.
Bu sefer uçakta sıkıntı olmaz mı?
Buradan böyle her.
Ha, deforme kalacak diyorsun.
Bunlar
Yerine göre değişir.
Kanat için uygun aslında.
daha
Mesela bir ha?
Kanat için uygun aslında.
farklı bir
Mesela kanat için.
Hı.
Aynen.
Doğru.
Kanat esnek.
Çünkü kanat esner.
Aynen.
Kanat esner. Mesela köprü gibi düşün. Köprüde binalar değil mi? Nasıl esniyor? O köprünün ortasında durmuşsunuzdur. Nasıl gidip geliyor? O esneme olmazsa zaten.
Gövdeyi değiştiriyor musun?
Durursa kırılır zaten, çatlar.
Ha, anladım.
Şöyle.
O enerjiyi atamaz yani. Çünkü her şey hareketli, bilmem ne, yer şey. Onu bir yerde atacak, sallanacak. Uçak da öyle. Kanat böyle koyduk.
Burası farklı olacak.
Olmaz.
Şimdilik gözüküyor.
Ne olur bilmiyorum da yani. Olmuyor. <laughs> Muhtemelen işte hani şey olayları var. YouTube'da belki izlemişsinizdir. Rezonans frequency'ye denk olma olayları. Natural frequency.
Hı.
Helikopter mesela kalkışında dönüşü ona denk geliyor abi. Parçalanıyor. Hiç o videoyu izlediniz mi? Bir bakın derim.
Yok.
YouTube'da Resonance Frequency in Helicopters falan
Hı?
Şey izlemiştik.
Şey
deseniz çıkar.
Kö- köprü videosu izlemiştik Erdem'le.
köprü köprü yıkılıyordu şöyle bir.
O da o, o da aynı şey.
Yani
O
Amerika'da.
Helikopter videosunu ben
da aynı şey.
Amerika'dayken.
izlemiştim. Evet.
O da aynı şey.
O esneme payını
O e, denk geldiği zaman
Helikopterler var abi. Denk geliyor. Helikopter paramparça oluyor.
Sürekli bir şey videosu.
Yok artık dersiniz.
paramparça oluyor.
Lan ne oldu? Bomba mı patladı dersiniz. O ona denk geliyormuş. Ee, ondan dolayı yani bunlar aslında analizleri falan yapılan daha derin konular ama bizim için mesela şu bilgiyi bileceğiz.
gerçekten üstte.
Kanat esnemesi gereken bir şey.
Görünüyor olabilir ama.
Zaten kanat yük bindikçe tamam bak şöyle şöyle esneyecek. O zaman benim esneme şeyi toleransı olan bir malzeme kullanmam lazım.
Hı hı.
Görünmüyor mu?
Mesela E P P bunun için aslında çok daha iyi oluyor.
Anladım.
Ama çok pahalı. Ha, bu yeterli değil mi? Bizim için yeterli.
Tamam, böyle mi?
Çünkü biz bunu zaten kendi başına bırakmayacağız. İçine e, kanadın içine spar dediğimiz kanat iskeleti uzayan bir çıta olarak kullanabiliriz.
İstediği kanadın şuralarını görüyor.
Bu da o yükü almada bir faktör olur.
Kanatın derken
Tümünü köpeğe tutmamış oluruz.
kanadı
Anladım.
Hmm, nerede kaldık? Kullanım kolaylığı.
Şey
Ben konuşuyorduk. Şimdi aynen bu çok önemli.
yeni
Bak şu anda bu yapılmış. Bir seviyeye gelmiş. Şu anda o merdivene çıkmaya çalışıyoruz o, o basamağa.
oluyor ya. Orada
Bir yere kadar gelmiş ama bak eksiklerini buluyoruz. Şimdi e, ha kullanım kolaylığında şunu diyecektim.
Plaka kafada şey var ya. Tekrar.
Mesela burada kullanılan bakın gördüğünüz Kontrol horn bunların adı. Tam kontrol boynuzu Türkçesi.
Ha, tamam tamam.
Çok Türkçe siteler falan kullanıldığını görmedim ama İngilizce AliExpress'e falan satın alırken kontrol horn diye geçiyor. Şu parçalar şu anda burada kullandığımız, benim gördüğüm kadarıyla daha iyisi olabilir işte araç daha iyisi bu, inşallah bulursunuz varsa. Çok kullanımı basit, kelepçe mantığında buradan sokuyorsun, oradaki tırtıkları var. Sıkıştırınca tık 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 kendini şöyle bastırıyorsun, kapatıyor.
Bu hepsi aynı. Hepsi sekiz sekiz üzerinden sekiz santim. Kalın sirkülerden on santim.
Ve çok basit bir şekilde böyle şuradan da şu parçadan teli buraya sokup sıkıyorsun vidayla.
Hemen farklı
Şöyle göstereyim.
Servoylu değil mi?
Aynen.
Direkt yetmiş
Ondan sonra bir olayı var. Şimdi bunu niye anlattım? Daha öncesinde biz abi böyle diğer taraftan olmayan sadece bir yüzden yapıştırıcı ile kontrol yüzeyine, bakın şunların ismi kontrol yüzeyi bu arada söyleyeyim.
Ben sana söyleyeyim. Oradan santim olarak al. Merkezden
Kontrol yüzeyine yapıştırılan bir üretim tekniğiyle kullanıyorduk.
Buraya mı geliyor?
Ve bu da ne yapıyordu? Bunu da silikonla yapıyorduk.
Ha, tamam.
Sıcakta silikon eriyordu.
Şu çizgisel uzunluğu yani burada bir beş santim var yetmiş beş.
Bunun yapıştığı şey şu fotobloğun iki yüzlü kağıt yüzeyi köpüktür.
Sen yap onu seksen beş doksan santim falan.
Kağıt kopup çıkıyordu.
İçinde de kablo engelleyecek bir şey yok değil mi?
Ya uçak havada tam atacağız ya da havada buraları gitmiş.
Şöyle bir şey var. Bunlar takılabilir şeyler olduğu için şuralarda takılabilecek çekerim mesela.
Baba bura olmazsa hani rudder çok kritik değildir. Rudder'sız bir uçak uçar. Bunun rudder'ı şey rudder'sız demeyeyim. Şöyle ha e, rudder'sız bir uçak uçar aynen.
Hı.
Rudder'sız uçar. Mesela elevator için konuşalım.
Oradan olur.
Elevator olmadan bir uçağı pitch açısını ayarlayamam.
Bak böyle takıp çıkaracağım ya. Ben bunu
Ha uçak tasarım gereği aerodinamiksel olarak o stabiliteye gelecek bir tasarımı vardır.
şuralara takarım.
Bak bu olabilir.
Tamam mı? Takarken direkt kulak boyu Hmm, anladım.
Öyle ee, çok sıkıntı olmayabilir.
Mesela G P S G P S Aynen.
Ama genellikle bu olmadan bu koparsa naneyi yeriz.
Veya işte anahtarı var ya.
Uçak gider. Ve bunu bunda değil, şunda düşünün.
Plaka. Ona plak
Bak sistemler büyüyecek. Çok büyük problemlerimiz olacak.
Bunu nasıl yapabilirim? Onun içinde var mı?
Ondan dolayı buna geçtik. İşte orada bir de üretim tekniği yanlıştı.
Onun içinde
Ve çok büyük sıkıntılara maruz bırakıyordu bizi. Onu demek istedim. Şimdi bunda peki kalmış bir şey var mı? Yani o tür. İşte o köpük var. Köpüğün durumu. Ee, başka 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 yani bu zaten uçakta bir şey kalmamış da.
Bunlar da bunlar kullanılmaz da böyle şey
Hani
Pervane hissi falan abi olabilir mi?
var.
pervanesi her şeyi kopmuş.
Şimdi atıyorum şurada hani damar olan hoparlör var, anladın mı?
Yok yok, motor ünitesi vardı. Mesela bakın bu da kırılmış. Zaten bakın kırımlar çok güzel analizleri e, oluşturabilir.
Bunu şeyden gördüm.
Bunu şu örnekten şey yapın.
Ben internetten şeyini gördüm.
Bir belgeselde anlatılıyordu. CERN'deki bu araştırmalar nasıl yapılıyor diye şey diyordu.
Şunu mu var? Bakınca olan şey var mı?
Morgan Freeman anlatıyordu hatta. Diyor ki bir diyor saatiniz var.
Hı?
Hiçbir nasıl çalıştığınızı merak ettiniz mi?
Böyle şey
Ne yapardınız diyor.
Bunu hani İnternette ben de O R M yedi tane Ondan böyle direkt bunu alıp ondan örnek almış.
Alıp diyor ben diyor duvar, küçüklüğümde duvara atmıştım diyor. Ve içini parçaladım. İçindeki par- şeylere baktım diyor. Yani parçalıyor. Dağılan şeylere bakmış oluyor. CERN'de de işte parçacıkları atıp saçılan şeylere bakıyor.
Farklı. Benim için de çok. Nerede?
O mantıkla bakıyorlarmış.
Bu internet İnternette.
Burada da mesela bir tek kırım olduğu zaman ben biraz seviniyorum. Niye? Abi Ansys'te mesela adam analiz programında şimdi Ömer onunla ilgileniyor.
Şimdi bulamaz mı? Bulursun.
Onu yapıyordu birkaç gün önce.
Sen tasarım tasarım serisi en kullanışlı
Diyor ki işte abi aga diyor işte böyle diyor bu açıda diyor şu hızda diyor düştüğündeki analizini yapıyorum diyor.
Hepsi anlayabileceğiz zaten.
Yani sen onu orada yapıyorsun güzel. İşte kırım yapmadan yapmış oluyor.
Bir önce kütüphanesini yapıp sonra analiz elde etmek kolay.
Olması gereken o zaten ilk başta ama kırımda zaten o olmuş oluyor. Mesela bu böyle çakılıyor. Gidiyorum bakıyorum sonra ha bu buradan böyle olmuş. Ger- gerçek test zaten bu. Ondan dolayı kırımlardan sonra da böyle analiz etmek çok iyi olur. Böyle bir tasarımcı için falan. Nereye patladı? Bak bura çatlamamış. O kadar sıkıntılı bir durum değil. Ya da bak bu böyle iniyor mesela altında. Yani şurası ilk değiyor hocam. Ama demek ki çok da sıkıntı olmamış.
Basit bir şey var mı?
Bak bura bir şey olmuş. Aa.
Yani şimdi çok var.
Hemen.
Mesela bir tek var, üç tane İki dolar altı, iki tane geliyor.
Yani analiz ediyorsun durmadan. O şekilde şey yapabilirsin. Ya bu uçakta daha fazla çok bir şey yok
Şey,
Şu abi e, uç şey
gördüğümüz. Heh.
iki tane.
yok uçakta kuyruk kısmında şu an tuttuğum kısım.
Kaç tane geliyor abi? Hayır, çelik, çelik kablolardan mı?
Tamam.
Şurasında bir şey var ya şu
Tamam.
Üç duvarları da olması lazım yani.
o ne için?
Tamam, dört olsa on tane gidecek.
Burayı mı diyorsun?
On tane.
Üzeri niye kaplanmış?
Oradaki üzerindeki şey.
Bunu ben bunu çocuklarla yaptıydım.
Aynen, ama benzer öyle şeyler var.
Ha.
Çocuklar dedi ki abi burayı da kaplamayalım mı dedi.
on tane şey var burada.
<laughs> Bir alüminyumumuz yok mu dedi.
Ha ben de ben de bir amacı
Yapın dedim.
Böyle daha mantıklı olabilir.
falan var zannettim.
Yok yok. Şimdi şöyle uçak elimdeyken uçağın temel şeylerini bir de buradan göstersem iyi olabilir ama isterleri de zaten bitirmiş olduk.
Gibi yapmıyor aslında.
Konu konudan dağılmamış olalım.
Peki abi kağıtların çıkmaması için şey falan yapıyor mu?
Ha.
Mesela şuraları falan
Ney?
Tekerlek takalım.
bantlarsanız hani
Olabilir. Ne için peki?
hani şuralar çıkıyor dedin ya.
Kaç tane var bunun?
Kenar kağıtları sökülüyor dedin ya.
Ya aslında o kendinden çıkmıyor. Şimdi orada yüzeyde kağıt var.
Değil mi? on tane vardır bu. Yapsana işte.
O da
Multiple
Evet.
tutuyor ya.
yapsana.
Ha.
İttirince o kağıdı bak hep almaya çalışıyor. Anladın mı?
Hı. Ha o anlamda.
Kağıdı tutup etki tepki kağıt onu alıyor ya. O da oradan gidiyor.
Tamam. Okey.
Şimdi ha.
Abi bir de pervane kırılıyor demiştim. Onunla ilgili.
Adamsın.
Pervane yeri.
Diğer şeyler işleyemiyor herhalde.
Bunu ben ilk bunun için aldım biliyor musun? Şimdi bu uçağın kronik hatalar gibi düşünün.
Abi şimdi
Hocam motor önde.
Pardon çok özür
Hatta pervaneyi alabilir miyim?
Bak buyurun.
Motoru da şöyle koy abi. Şimdi bakın. Pervane şu açıda.
Ya şunlardan yaparız işte. Ben de.
Tamam, motor çekebilirsin. Yani yerde şöyle bir miktar var.
Yani ama o narin ve yumuşak.
Ve bunu
Bir de yer var mı?
Yere değiyor.
ben ya şu açılar
Yani şu an her türlü yer bulur.
yani yarısı bile değil. Üçte biri falan gibi.
Olabilir belki bu.
Üçte bir olasılıkta
Bu hem kolay takılıp çıkarılabiliyor.
Yani lehimsiz yapılıyor.
değmiyor. Üçte iki olasılıkta değiyor.
Hem de
Bayağı yüksek hocam. yüzde altmış altı değ-, değecek yani bu. Ve bizim yaptığımız testlerde de bayağı bu kırılıyordu. Ve şu anda bu pervaneler on liradan fazla olmuş.
şey yapabiliyor.
Bu sıkıntılı bir durum hocam. Bizim o kadar maliyetimiz yok. Durmadan her testte bir pervane on lira on lira veremeyiz.
Bakarız.
Burada böyle bir sıkıntımız var. Bunu çözmemiz lazım.
Ben de öyle aslında.
Yeni tasarımda.
Belki bir
Şaft mı ekleyeceğiz?
Onu diyecektim. Ha?
olabilir ya.
Şaft mı Motorun ucuna.
Farklı, birçok farklı çözüm olabilir. Tekerlek ekleyebilirsin. Farklı şeyler yapabilirsin. Aynen. Farklı şeyler olabilir. Onu işte tasarımcının bir sorumluluğunda. Onun nasıl en basit bir şekilde
Size şeyi göstereyim.
Maliyetsiz.
çözebilir. Aynen, maliyetsiz, en hızlı, kolay üretimle çözebilir. Şimdi isterlerle ilgili, ha şimdi bunu ekleyelim bu konuştuklarımızı. Ne diyelim? Bunda bir iste, bunu da istiyoruz yani. Ne?
Pervanenin yerini ayarlaması olabilir.
Pervane, aynen. Pervanenin kırılmaması. Tamam. Bu çözülecek yani. Tamam. Başka bir şey yok. Tamam, isterlerle. Sizin düşündüğünüz, eklemek istediğiniz veya sormak istediğiniz bir şey var mı bu isterlerle ilgili? Aklınıza takılan bir şey var mı?
Yani kulakla uğraşmıyorsun, anladın mı?
Tamam.